Arkadaşlar merhaba, İsmail Durak ben, Gulis Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'nun kurucu avukatıyım. Size bugün e, belki de boşanma halinde en çok sorun olan konuların başında gelen düğünde takılan ziynet eşyalarının evlilik birliği içerisinde bozdurulması halinde boşanmayla birlikte durumların ne olacağına ilişkin bir Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararını e, anlatmaya, Türkçe meali ifade etmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, Ee, ilk olarak şunu anlatmak isterim ki düğünde takılan ziynet eşyasının kadına ait olduğu konusunda mevzuatımızda e, Yargıtay kararında herhangi bir şüphe yok arkadaşlar. Bu artık çok net. E, tabii ki bilim adamları tarafından, akademisyenler e, tarafından tartışılıyor. Doktrin diye ifade ediliyor buna. E, ama bizim mevzuatımızda şu an net arkadaşlar bu. E, kararımıza konu olayda arkadaşlar, kadın ve koca e, birbirlerine karşı dava açmışlar. E, kadının iddiası şu, e, diyor ki benim e, düğünde takılan on yedi tane burma bilezik, on yedi tane yarım altınım ve otuz sekiz tane çeyrek altınım vardı. E, kocam tarafından e, bu bozduruldu ve harcandı. Ben bunların ya ia-, aynen iadesini istiyorum e, ya da dava tarihi itibariyle e, değerlerinin hesaplanarak yasal faiziyle birlikte e, istiyorum ben bunu diyor. Koca ise bu miktarlara itiraz etmekle birlikte e, evet bozdurulduğunu, evet, ama dövize çevrilip ortak konutlarını satın aldıklarını söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar, kocanın e, aslında bunu kabul etmesine rağmen mahkeme diyor ki e, kadının iddiası ispatlanamamıştır. E, kocanın bozdurulduğuna dair herhangi bir delil mevcut yok diyerek e, kadının talebini reddediyor arkadaşlar. Kadın bu kararı temyiz ediyor. Yargıtay diyor ki kocanın bile beyanları var. Sadece miktarına itiraz ediyor. Yapılması gereken e, tanık ve bilirkişi başta olmak üzere tüm deliller ortaya konularak e, miktarının e, ve cinsinin ortaya konması lazım bu, lazım bu ziynet eşyasının e, diyerek e, kararı bozuyor. Daha sonrasında mahkeme kararında direniyor arkadaşlar. Diyor ki hayır, kadın bu iddiasını ispatlayamamıştır. Kocanın e, bu ziynet eşyasını e, bozdurarak harcadığına yönelik herhangi bir e, delil mevcut değil diyor. Kadın e, bu kararı da e, temyize taşımakla beraber e, dosya Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun önüne geliyor ve Yargıtay Hukuk Genel Kurulu diyor ki kocanın beyanıyla birlikte e, ziynet eşyasının e, varlığı sabittir. Sadece miktarı net değildir. Çünkü koca miktara itiraz ediyor. Dolayısıyla tüm delillerle beraber, tanık ve bilirkişi başta olmak üzere tüm delillerle birlikte bu ziynet eşyasının miktarı ve cinsi ortaya konması lazım. Dava tarihi itibariyle de değerinin hesaplanarak yasal faiziyle birlikte kadına iade edilmesi lazım diyor. E, dolayısıyla kadının talebini e, aslında haklı buluyor. Sadece e, usul tartışmasına giriyor e, arkadaşlar. Eğer siz de böyle bir konudan muzdaripseniz arkadaşlar, Yargıtay'ın e, bu kararını kullanabilirsiniz. E, ayrıca bizimle de iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. E, bizi gulis law firm nokta com adresimizde ziyaret edebilir, bize elektronik posta gönderebilir, bültenlerimize abone olabilirsiniz arkadaşlar. Keza bizi e, YouTube, Facebook, Threads, LinkedIn, Twitter ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilir. Bize mesaj ve yorumla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.